BTTG tam kadrodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta crosshairsiz yeni gelen ölüm kalım savaşını oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. Bakalım sonunda kaç kişiyi vurabileceğiz.
Marş marş.
Silah almayı unutmuşum zaten. Çıkması lazım oradan. İkinci kill. Ah. Öldüm. Ah. Cidden zormuş. Crosshairsiz oyun oynamak. Zaten her yerden de adam çıkıyor bu ölüm savaşında. <laughs> Evet. S attık. Ah, oradan da gelir de neyse. Cidden vurmak bayağı bir zor.
Tamam. İnandım tamam.
Baksanıza, yok yani bayağı bir zor vurmak. Yok yani bayağı bir zor. Evet. İntikamını aldı.
Güle güle.
5 kilimiz var yani, en az bizde var. Bu iş Vandal'la zor biraz ama
Acemi.
başka nerede? Nereye gitti?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Yine aynı yerde canlanmış. Geldi vurdu beni. Jet birinci şu an. 29 kili var bizim. 8 kill.
Nereye gitti o? Aa. Sonuncuyuz. Son 60 saniye. Bakalım. Sonuncu değiliz şu an. 10 killimiz var. Aa, bitti.
Bütün sırrı bozdun ya.
Yaptı Jet. Ama sonuncu olmadık yani. Neyse, bir sonraki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçtayız.
Savaş! Sahtekar öldü.
İlk killimizi aldık.
Tam kafadan.
Üçüncü killimizi aldık.
Silindi.
Yavaş yavaş ellerim alışmaya başladı. Silah. Yani silah dediğim skopsuz oynamaya. Ay. Crosshairsiz. Beşinci kill. Hiç ölmeden. Ah, olmadı be. Burada birisi var.
Düşman silindi.
Altıncı kill. Of, ne killer aldım be. Oyda. 8. kill. Ellerim ısınmaya başladı. Olmadı. 9.
Yok edildi.
kill. Neredeler? Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Arkamdan vurdu. 9 kill ile ikinci sıradayım. Şanssızlıklar olmaya başladı. Bu hiç olmadı ama böyle.
Rakip öldürüldü.
10. kill.
Düşman yerde.
11. kill. 12. kill. Başkası vurdu.
İyi savaştın.
Of, bunu bayağı bir zor vurdum.
I want to kiss you.
15 yaptık. 16 olmadı. Hayır. Öyle olmuyor ama.
Toprağa dön.
16. Aa işte böyle ikili sıkıştırma hiç olmadı ama. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Discord serverımıza katılmayı unutmayın. Beraber de oradan oynayabiliriz oyunları. 19. Bir tane daha varmış. Arka arkaya 3 oyuncu oradaymış. Keşke ilk duvardakini vursaydım. Adamla yani vurması çok normal. Arkan dön, arkan dön hadi. Bu arada ben bir de crosshairsiz ikinci sıradayım şu an. Crosshairsiz 20 kill almak değer gerçekten müthiş yani. Daha ne?
Dinlen.
21, 22, 23. Ah 24 olmadı. Hadi hadi. Bu maç bende, bu maç bende, bu maç. Bu maç bende. 25, 26, 27, 28.
Son 30 saniye.
Son 2 kill. 2 kill son. 29. Son 1 kill. Son 1 kill. Heyecan yaptım.
Heyecan yaptım. Son bir kill, hadi hadi.
Son 10 saniye.
Ve evet, 30 kill aldım. Crosshairsiz birinci olmadım demem. Crosshairsiz birinci olduk. Crosshairsiz de birinci olmazsın be. İşte. Evet arkadaşlar. Crosshairsiz 30 kill birinci olduk. Ölüm maçında. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. BTTG olarak gümbür gümbür geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.